Ama Arçu, Savita nasıl Sachin'i bırakıp gider?
Anne sana ne söyledim? Bilerek bırakmamış. Onu orada unutmuş.
Ne diyorsun sen? Sachin daha küçücük bir çocuk. Ayrıca torunu nasıl unutabilir onu?
Nasıl oldu bilmiyorum anne ama onu bulduğumda Sachin ağlıyordu. Anne, Manav bana dedi ki annesi şu sıralar iyice unutkan olmuş. Yaşlılıktan olduğunu düşünüyorum.
Arçu tamam da ev işlerini, eşyaları unutsa anlayacağım ama küçücük çocuğu unutmak. Sonra sen Sachin'i markette buldun ve eve getirdin. Teşekkür edeceğine tokat mı attı bir de?
Anne, inan bana bunu hiç düşünmüyorum. Kendimi düşünmüyorum. Manav için endişeleniyorum. Anne, ben onları barıştırmaya çalıştıkça sanki daha çok koparıyor gibiyim. Annemle Manav'ı barıştırmak için inan elimden gelen her şeyi yapıyorum ama olmuyor. Ne yapacağım anne? Ne yapacağımı bilemiyorum.
Arçu, öncelikle kendini suçlamayı bırak. Çünkü olanlar senin suçun değil. Sen yanlış bir şey yapmadın. Sen kimsenin çocuğunu kaçırmadın. Savita'nın sürekli başını belaya sokmasının sebebi sen değilsin. Üstelik seni yanlış anlıyor. Kendi yaptığı şeylerin suçunu senin üstüne atıyor. Oğlu ona çok saygı duyuyor, çok seviyor ama o bunu bile görmüyor. Oğlunu kendinden uzaklaştırıyor. Ancak kendi kendine yardım edebilir. Sen ona hiçbir şey yapamazsın. Neden kendini üzüyorsun? Üzme artık kızım. Manav senin yanında. Hem Manav çok anlayışlı, çok düşünceli. Suç sende olsaydı o yanında olmazdı. Ama Manav şu an yardımına ihtiyaç duyuyor. Senin sorumluluğun ona destek olmak.
Anne, her şey düzelecek mi?
Merak etme Arçu. Her şey düzelecek. Sen sadece sabırlı olmalısın.
Ben oğlun olmaya layık değilim. Artık oğlun değilim.
Dur oğlum, yavaş ol. Dur oğlum, koşturmasana oğlum.
Alok, iyi misin canım?
Ne oldu Alok?
Alok!
Bir şey mi oldu Alok?
Annene bir şey söyle. Nasıl böyle dikkatsiz davranır?
Anne ne yapıyorsun? Biraz dikkat etsene. İki dakika Alok'u sana emanet ettik. Bir çocukla ilgilenmeyi beceremedin. Son zamanlarda bir şeyi düzgün yapamıyorsun. Madem çocukla ilgilenemeyeceksin, bunu açıkça söyle bize. Söyle de bir bakıcı tutalım.
Bir dakika bayım. Kişisel bir konu olduğunu biliyorum. Aslında karışmamam gerekir ama dediklerinizi duyunca daha fazla dayanamadım. Ne diyordunuz? Bir çocuğa bakamıyor mu? Bu dediğiniz doğru olsaydı siz burada olmazdınız. O torunuyla ilgileniyor, ona sevgiyle bakıyor. Tutabileceğiniz hiçbir bakıcı ona bu şekilde bakamaz. Bir düşünün. Ya çocuğunuz size böyle yapsaydı? Herkes bir gün yaşlanır. Siz de yaşlanacaksınız. Düşünün. Siz büyüklerinize saygı duymazsanız çocuğunuz da ileride size saygı duymaz. Bayım, bir şey daha. Annelerimiz Tanrı'nın bize hediyesidir. Onun değerini iyi bilin. Çünkü kıymetinin ancak kaybedince farkına varabiliyoruz. Hala yanınızda olduğu için Tanrı'ya şükredin. Onu kaybetme hatasına düşmeyin.
Senin neyin var böyle? Evi bile temizlememişsin. Manava pişirdiğin yemekler mutfakta. Hepsi açıkta küflenmiş.
Ben hizmetçi değilim.
Savita.
Bağırma. Madem bu kadar şikayetçisin, bir hizmetçi tut.
Peki neden yemek yok?
Sebze alacak param yoktu.
Ne diyorsun? Sebzeler mutfakta duruyor. Sen almıştın.
Doğru. Unutmuşum. Ama bugün yemek yapmayacağım. Git karnını dışarıda doyur.
Sana da getirmemi ister misin?
Aç değilim. Sen beni düşünme.
Ne? Archana sen ne zaman geldin?
Manav daha şimdi. Neden burada oturuyorsun?
Sadece canım istedi.
Gel yemek yiyelim.
Hayır hayır. Vaşali ile sen yiyin, ben pek pek aç değilim.
Ne? E, neden değilsin?
Canım yemek istemiyor.
Anneni mi özledin? Bak Manav, bugün yaşananlar hiç olmamalıydı. Ortada sebep yokken iyice uzaklaştınız. Ama karar vermelisin. Çözüm mü bulacaksın yoksa burada aç karnına oturacak mısın?
Biliyorum Archana. Kendini aç bırakmak hiçbir sorunu çözmez. Ama gerçekten yemek istemiyorum. Şimdi sen git Vaşali ile siz yiyin, ben sonra yerim.
Tamam.
Vaşali, sofrayı yukarı kuracağız.
Eniştem neden yemiyor? Bir sorun mu var?
Aa, şey, aç olmadığını söyledi. Biz yiyelim.
Hmm. Ne oldu?
Ya Vaşali, bu çok acıymış.
Abla?
Arçu, biraz su iç. Al yavaş, sakin ol, ben veriyorum. İyi misin?
Ah. Neden böyle acı yaptın?
Archana ama hiç acı değil ki.
<laughs> Manav. Bak nasıl da yemek yedin. <laughs> Şimdi acıkmışsındır. Hadi bizimle birlikte ye. <laughs>
Fena değil abla. İyi rol yapıyorsun.
Ee, babam oyuncu sonuçta değil mi? E, biz de bir şeyler kaptık tabii. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.